Eee Remzi, Şakir gelmedi mi? Geliyor geliyor Necati, merak etme. Sen çık, ben arkadan yetişirim dedi. Remzi, her zamanki gibi çok heyecanlıyım biliyor musun? Bu sefer hem de Mirket de geliyor. Gerçekten mi Necati? Çok şaşırdım. İyi hayvan lafının üstüne gelirmiş. İşte karada Mirket göründü. Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Seni gördük daha iyi olduk Mirket. Bizimle gelmene çok sevindik. Çok yoruldum ya. Gece gündüz iş. Çalış çalış. Ne eni var ne sonu. Ben de biraz eğleneyim dedim işte. Ben siz başlamayın lafa söze yetiştim. Aferin Şakir. Hakikaten de hızlı çıktın ha.
Dikkat dikkat. Tüm mahalle sakinlerinin dikkatine.
Aa, bu anons da neyin nesi böyle? Hem de söyleyen kişi hiç bilmiyor ha. Dikkat dikkatten sonra tekrar dikkat kullanılır mı canım?
Lütfen herkes toplanma alanına doğru yürüsün.
Baba, bu da ne böyle? Bir bilginiz var mı sizin? Hiçbir bilgim yok Şakir. Biz ne güzel Mirket'le birlikte gezmelere gidecektik. Hem ne bu canım böyle? Deprem mi oluyor sanki toplanma alanı falan? Bence üç kere dikkat kelimesini kullandığı için biz de dikkate alalım. Toplanma alanı derken de şuradaki parktan bahsediyordur. Biraz bakarız ne olup ne gittiğine. Sonra da yola koyuluruz. Hadi gelin. Ama o zaman da geç kalırız ya. Hay Allah, nereden çıktı şimdi bu dikkat dikkat? Geliyorum. Ee Mirket amca, burada kimseler gözükmüyor.
Ben de sizi bekliyordum sevgili mahalle sakinleri. Hoş geldiniz.
Aa, o da ne öyle? Karşı tarafa bakın. Squid Game kızı bizi karşıladı. Bu ne böyle ya? Yine bir oyun içerisinde miyiz?
Evet Necati Bey, bildiniz. on puan, on puan, on puan.
Geçen sefer de on puanları almıştım ama ucunda bir tane bile lahmacun vermediniz.
Hazır olun. Oyunumuz burada olmayacak. Başka yere gidiyoruz. Ve kemerleri bağlayın.
Kemer mi? E biz uçakta değiliz ki. İmdat, tutun beni. Ne yani şimdi uçuyor muyuz? Hayır. Ama benim yükseklik korkum var. Bende de alçaklık korkusu var Necati abi. İmdat. Hayır. Çekilin üstünüze düşmeyeyim. Hani ben gezmeye gidecektim.
Evet, oyun alanımıza hoş geldiniz.
Aa, ama ben bu Squid Game kızını bizle beraber uçarken görmedim. Ne ara geldi buralara? Acaba biz neredeyiz Şakir? Bu bir tane gemi. Anlaşılıyor. İyi de ne arıyoruz burada peki?
Sizinle çok eğlenceli harika bir oyun oynayacağız.
Ama biz ne güzel A V M'ye gidiyorduk.
Şimdi size bazı sorular soracağım. Ama bu soruların mantıklı cevapları olur mu onu hiç bilmiyorum. Eğer sorunun gerçek cevabını bilirseniz ne ala. Ama bilmezseniz işte o zaman.
O zaman, o zaman derken durdu. Ne yapacağız peki o zaman?
E işte bu görmüş olduğunuz kutulara fırlatılacaksınız.
Tam bir oyun içerisine düştük desene Squid Game kızı.
Ve evet, ilk soru Mirket için geliyor. Yalnız kim müdahale ederse cezaya hemen dahil olacak, haberiniz olsun.
Hay Allah ya, ben ilimle bilimle uğraşan bir adamım. Bilmem ki öyle fazla antin kuntin şeyleri.
Mirket Bey, bir taksiyi çevirince ne olur?
E binersin istediğin yere gidersin tabii ki. Ne olacak başka?
Hayır, bilemediniz. Taksiyi çevirince döner durur.
Hayır hayır durun, ben uçmayı kaçmayı bilmem ki.
Ve kutunuzda sizi dondurmacı karşılıyor.
İmdat! Çok uçuyorum. Hay Allah, Mirket amca iyi misin? Ses ver. Biraz yüksekten düştüm ama iyiyim iyiyim çocuklar, merak etmeyin.
Ve bu sefer sorum Şakir'e geliyor. Şakir hiç doğmamış bebeğe ne denir? Sakın karışmayın.
Hiç doğmamış bebeği doğmamış bebek denir. Ne denir ki başka?
Maalesef Şakir bilemedin. Portakalda vitamin denir. Hazır ol, ceza geliyor.
Yalnız ben yüzme bilmem ki. Lütfen deniz tarafına gelmesin. İmdat! Baba! Şakir nasılsın? Şu siren kafa yanımdan giderse daha iyi olacağım baba.
Ve sıradaki sorumuz Necati için geliyor. Necati, donmuş ata ne denir?
Ay bir dakika ya, ben bunu biliyordum vallahi bak, duymuştum. Acaba neydi? Neydi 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 neydi?
Maalesef Necati Bey vaktin doldu. Donmuş ata donat denir. Ve fırlatma işlemi başlıyor.
İmdat! Remzi gözümde çok küçüldün he. Necati. Buyurun benim. İyi misin Necati, iyi misin? Lütfen şu kisimisi yanımdan alsınlar. Korkuyorum.
Remzi Bey, sona kaldınız ama dona kalmadınız. Sorunuz geliyor. Eşek oğluna ne demiş?
Ay bu hengamede hiçbir şey aklıma gelmiyor vallahi he. Düşünme yeteneğimi yitirdim resmen.
Pardon, sözüm meclisten dışarı ama eşek oğluna eşşoğlu eşek demiş.
Ha, çok mantıklıymış gerçekten he. Geliyorum. Havalar çok soğuk. Olmaz ki canım böyle, bir de yanıma Tom'u koymuşlar. Kış kış git git hadi git git.
Ve sevgili misafirlerimiz, yarışmamız sona erdi. Hepiniz kaybettiniz. Ama gördüğünüz gibi YouTube fenomenleri oyunlarına devam ediyor. Hoşçakalın.